Hakemi Sadık Deda. Hami. Bir hata. Sonuç alamıyor Bordo Mavili ekip. Hami'nin köşe vuruşu. Ceza alanında İsmail'den topu kurtaran Orhan pasını veriyor ve Hamdi topu on beşinci dakikada Trabzonspor golü olarak Galatasaray ağlarına gönderiyor. İşte Orhan'ın İsmail'den kurtuluşu. Pasını veriyor ve ağlara itiyor topu Hamdi. Hamdi'nin ligde on üçüncü golü ve konuk takım bir sıfır önde. Galatasaray atakları kaleci Levent. Muhammed'in ortası. İsmail dokunamıyor. Mustafa. Muhammed vuruyor, sonuç alamıyor. Koseçki'nin pası Mustafa Yücedağ dışarı atıyor. İsmail. Ceza alanının dışında yapılan bu hareket çift vuruş. Mustafa'nın pası ve Tanju'nun mükemmel presesi Galatasaray bu karşılaşmada beraberliği yakalıyor. Dakika kırk, gol Tanju'dan, şimdi bir bir. Muhammed sol tarafta Tanju için Trabzon'un offside itirazı, kaleci Levent'in Tanju'ya müdahalesi, penaltı. Trabzonspor yan hakeme gidiyor, hakeme gidiyor, Sadık Dede kararını değiştirmiyor. Pozisyon görüntüde. Muhammed'in ayağından çıktığı anda Tanju sol tarafta topla buluşuyor. Sadık Dede yardımcısına bakıyor, devam işareti veriyor ve kaleci Levent Tanju'ya bu müdahale yapıyor. Penaltı vuruşunu Tanju kullanıyor. Dakika kırk dört, Galatasaray öne geçiyor. İkinci yarı Mustafa. Trabzonspor'un bu atağında kaleci Hayrettin başarılı, topa vuran futbolcu Lemi'ydi. Koseçki, kaleci Levent ve Şehmuz. Bir başka Galatasaray atağı, Tanju topu göğsüne alıyor. Ortaya sonuç yok. altmış dördüncü dakika Koseçki o gün arasındaki bu mücadelede sarı kırmızı takım lehine faul düdüğü çalınca itiraz eden o gün kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Ve geride kalan dakikalar Bordo Mavili ekip için on kişiyle oynamak zorunda olduğu anlar. Galatasaray atağı, Hasan, kaleci Levent. Hasan Tanju'ya pasını veriyor. yetmiş yedinci dakika Tanju ve kaleci Levent'in bacaklarının arasından top ağlarda. Skor üç bir oluyor. O günün oyundan çıkarılmasıyla Trabzonspor savunmasındaki gedikler bu dakikalarda artıyor. İşte Tanju'nun kendisinin ve Galatasaray'ın üçüncü golü. Muhammed. Koseçki vuruşunda kaleci üst direk top oyun alanına dönüyor. Uzaklaştıran futbolcu Turgut.
Hami'nin kullandığı serbest vuruş. Dukic'in müdahalesi. Top ağlara gidiyor fakat yan hakemin kaldırmış olduğu offside bayrağı. İtiraz eden futbolcu Hamdi, pozisyon tekrar görüntüde. Kaleciden dönen top. Dukic'in müdahalesi. Dukic'ten Hamdi'nin öne gelen topu Hamdi ağlara itiyor. Sadık Dede bu golü offside gerekçesiyle iptal ediyor. Ve karşılaşmanın skoru Galatasaray üç, Trabzonspor bir.
Yardımıyla bunu kırdık. İnanıyorum ki Galatasaray bundan sonra çok iyi bir yere gelip hem şampiyonluğu hem de Federasyon Kupası'nda iki kupayı da almak için elinden gelen her şeyi yapacak ve alacaktır diyorum. Ee, yaklaşık beş maçtır gelmiyor.
O yüzden kazanamıyordunuz.
Bugün zan-, zannediyorum çünkü Mustafa Hoca da dün dedi, Anıl'ı getir dedi. Ben de kıramadım. O bizim her şeyimiz.